Yavru kurtlarım, 9. haftanın konu anlatım videosuyla yeniden karşınızdayım. Hoş geldiniz. Besinlerin emilimi diyoruz. Ve bugün insanda sindirim sistemini tamamen bitiriyoruz. Ardından bir sonraki videoda sorularını çözüyoruz. Besinlerin emilimi. Sindirilmiş besinlerin, su ve minerallerin, ilaçların sindirim kanalını çeviren epitel hücreleri tarafından alınarak, kanalın içinden alınıp kan ve lenf dolaşımına aktarılmasına emilim diyoruz. Ağız, mide, kalın bağırsak gibi bölümlerde de emilim olsa da emilim büyük oranda ince bağırsakta gerçekleşir. İnce bağırsağın iç yüzeyi kıvrımlı yapıda olup villus ve mikrovilluslar sayesinde genişletilip son derece büyük bir yüzey alanı oluşturulmuştur. Böyle bir yüzey alanıyla besinleri emiyoruz. Bakın bu durum burada gösteriliyor. İnce bağırsaktan kesit alınmış. Bağırsağımız bu şekilde katlantılar yapmış. Bunlara kripta denir. Bu bağırsak kıvrımlarına bakın, şuradan bir kıvrımı alıp zoom yapmışız. Bunlara villus diyorsunuz. Villus'ta dokuyu katlıyorsunuz. Bakın doku katlanmış. Bu villusu oluşturan hücrelerin de zar yüzeyleri katlanmış şu şekilde. İşte buna mikrovillus diyorsunuz. Mikrovillus, villus ve bu bağırsak kıvrımları sayesinde son derece geniş bir yüzey alanıyla besinlerin emilimi sağlanıyor, verimi artırmak adına. Yavru kurtlarım, sindirim sonucu oluşan yapı birimleri, yani karbonhidratların yapı birimine monosakkaritler, proteinlerin yapı birimlerine amino asitler, yağlarınki yağ asidi ve gliserol, nükleik asitlerinki baz, pentoz ve fosfat. Bunlar kastedilen ve mineraller bağırsak epitelit hücreleri tarafından difüzyon ya da aktif taşımayla emilirler. Su ise ozmozla emilir. Hatırlayın 9. sınıf konularını. Emilimin gerçekleştiği villusların yapısında hem kan kılcal damarı hem de lenf kılcalları bulunur. Bakın burada görülüyor. Şu yeşille gösterilen lenf kılcalı. Bir önceki videoda söylemiştim. Yağ ve yağda çözünen vitaminler lenf kılcalına alınıyor. Su ve suda çözünen besinler kan kılcalına alınıyor. Şimdi burada bunu tekrar edeceğiz. Glikoz, amino asit, B ve C vitamini gibi suda çözünen besinler epitel hücreleri tarafından alındıktan sonra kan kılcallarına aktarılır ve dolaşım sistemi sayesinde vücudun diğer hücrelerine gönderilir. Hatta bağırsaktan emildikten sonra taşındığı damarın adı neydi? Kapı toplar damarı. Nereye taşınıyordu? Karaciğere. Çünkü karaciğer vücudun kapısı. Bu limandan geçmeden sistemik dolaşıma aktarılmıyordu. Yavru kurtlarım bakın bu şemada gösterilmiş. Glikoz, amino asit, buraya siz B ve C vitamin de yazabilirsiniz. Bunlar suda çözünüyor. Bakın epitel hücreleri tarafından alınmış, zoom yapılmış hali. Villusun içerisindeki kan kılcalına alınıyor. Bakın burada görüldüğü gibi. Yağların hidrolizi ile oluşan yağ asitleri ve gliserol.
Bakın yağ asidi ve gliserol. Epitel hücrelerine alındıktan sonra bakın burada yeniden trigliserite çevrilir. Bir daha trigliserite dönüştürüldü. Bakın trigliseritler kolesterol, fosfolipid ve proteinlerle kaplanarak bakın şilomikron damlası haline getiriliyor. Suda çözünebilen şilomikron damlacıkları haline dönüştürülür. Epitel hücrelerinden dışarı büyük olduğu için zardan geçemeyecek egzositozla atılıyor. Bakın sonra bunlar lenf kılcalına alınıyor. Bakın gösteriliyor. Benzeri akıbet A, D, E ve K vitamini için de geçerli. Onlar da yağda çözünüyorlar. Onlar da lenfe emiliyor. Ve lenf sistemiyle, çünkü neden? Şilomikronlar büyük moleküllere karşı daha geçirgen olan lenf kılcallarına emilir. Lenf sistemi şilomikronları kalbe doğru giden büyük toplar damarlara aktarır. Bu sol kolumuzun altından geçen toplar damara aktarılıyor. Bunu bir önceki videoda yine kısaca söylemiştim. Bu tekrar oldu. Bu tekrarlar öğretmeyi, öğrenme sürecini pekiştirir yavru kurtlarım. Ayrıca bakın yağda çözünen A, D, E ve K vitaminleri ile bir miktar su ve mineral de lenf sistemine ile taşınır. Ama lenf sisteminin de eninde sonunda bağlanacağı yer kan dolaşımıdır. Kalın bağırsakta da emilim görülür. Bunu zaten söylemiştim. Burada villus yapısı bulunmaz. Ancak epitel hücrelerinin yüzeylerinde mikrovilluslar bulunur. Kalın bağırsağın epitel hücrelerinde su ve mineral emilimi devam eder. Ayrıca hatırlarsınız burada yaşayan mutalis bakterilerin ürettiği B ve K vitaminleri de emilir. Suyu emilen posa katılaşır. Bir süre depo edildikten sonra anüsten dışkı olarak dışarı atılır. Posa atılıyor. Yavru kurtlarım, şimdi besinlerin taşınması diyoruz. Sindirim kanalından kan kılcalına emilen besinler kan yolu ile önce karaciğere taşınır ki bunu ben size defalarca söyledim. Burada miktarı düzenlenir. Alınan fazla besinler depo edilmek üzere uygun formlara dönüştürülür. Ayrıca zararlı toksik maddelerden arındırılan besinler tüm vücuda dağıtılması için yeniden dolaşım sistemine aktarılır, miktarları ayarlanarak. Karaciğer dış ortamdan alınan besinlerin hücreye dağıtılmadan önce kontrollerinin yapıldığı bir gümrük kapısı ya da bir liman gibi işlev görür. Kandaki besinler kalbin pompalayıcı gücü ile hücrelere ulaştırılır. Artık besini yedik. Nerede sindirdiğimizi biliyoruz. Karbohidratları, yağları, proteinleri, bunların nasıl emildiğini biliyoruz. Emilip kan dolaşımıyla hücrelere nasıl aktarıldığını, taslağını biliyoruz. Şimdi hücreler acaba bu besinlerin yapı taşlarını alıp ne yapacak? Söyleyeyim. Bir kısmını enerji elde etmek için oksijenli solunum ve fermantasyon süreçleriyle parçalayacak. İşte bundan sonraki konularımızda da bunu bahsedeceğiz. Sonuç olarak bir programla gidiyor müfredat. Şimdi soru çözüm videosunda görüşmek üzere deyip bugünkü konu anlatım videomuzu burada kapatıyorum. Eğer konu anlatımını beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Hoşçakalın.